Arkadaşlar merhaba. Bugün biz babamla gülme challenge yapacağız.
Ben seni çok güldüreceğim bugün.
Ya
<laughs> Evet, ben ilk suyu içiyorum şimdi.
sen yapacaksın. İlk suyu içiyorsun. Anladım, ilk suyu içiyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Ama sen hemen güldürdün beni ya.
Evet, ne olur?
Ama sen de ağzını beraber yapacaktık. Dur. Önce sen ikimiz de aynı anda suyu alacağız, tamam mı ağzımıza? Sen hemen güldürme beni, tamam mı?
İlk önce sen.
Tamam, sen al. Ben hemen güldüm yoksa.
Yok, yok bir şey.
Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey, yok bir şey. Hadi al.
Ya yapma sakın.
Hadi bekliyorum. Evet, ver bana. <laughs>
<laughs>
Oğlum ama dur.
Ya olmaz.
Aa. <laughs>
Yok bir şey.
Yok bir şey. Dur.
Yok bir şey.
Gel. Tam sudan iç. İç sudan. Gülmeden ben içeceğim, tamam mı?
Hı.
Ama birbirimizi güldüreceğiz.
Ama bana bakma. Yoksa gülerim.
Tamam, ben bakmıyorum. Hadi bu tarafa bakıyorum.
Hı. Hı? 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 Hı?
Ben kazandım.
Yok, sen kazanmadın.
<laughs> Ben kazandım. İlk sen şey yaptın.
Yok.
<laughs> Şimdi 1-1 mi oldu? Berabere mi oldu?
Evet.
Kaçta? 3'te mi biter, 5'te mi biter?
Hı?
3'te mi biter, 5'te mi biter? 5 olan kazanır.
Ceza da olması lazım.
Ceza. Ne cezası? Ne yapacağız ceza?
Acılı bir şey var mı?
Acı yok. Acıyı sonra. Evet, biraz daha su koyalım. Suyumuz bitmiş ya.
Evet, suyumuz bitmiş ya. Tövbe tövbe bismillah.
Hemen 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 suyumuzu dolduralım.
Merhaba. Ya ne yapıyorsun böyle?
Ne yapıyordu arkadaşlar? Ata sizin için resim çizdi.
Evet, resim çizdim.
Resmini göstermek ister misin?
Evet.
Hemen hemen bak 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 bak.
Bakın lütfen abone olun ve
Evet, beğen tuşuna basın diyor Ata ve yorumlara videonuz çok güzel olmuş mu demek istiyorsunuz.
evet.
Evet, ve abone ol tuşuna basın lütfen.
Abone ol.
Abone. <laughs> Ata bunu sizin için çizdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyor?
Güzel mi değil mi de yorumda yapabilirsiniz. Güzel mi çizmiş, kötü mü çizmiş diye.
Böyle böyle.
<laughs> Evet. Sende. Ben tamam bakmıyorum hadi.
Bakma.
Tamam bakmadım.
Sakın bakma. Sakın bakma yok.
Bakmıyorum.
Bismillah. Sakın bana bakma. Düt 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 düt. Sakın bakma. Bakma. Bakma lütfen bakma. Ya bakma.
Ama hadi bekliyorum. Dur ben de içiyorum. <laughs> Aa ben peçete almam lazım.
Anneciğim ver.
<laughs> Ama yüzüme şey yaptın ya. Su yaptın hep yüzümü.
Arkadaşlar yüzünü suya aldım. Ne biçim bir?
O zaman yüze şey yapmak 2 oluyor. Ben kaç oldum? 2 oldum.
Yok öyle.
Yok öyle mi?
Yok ya. Öyle olmaz.
İlk suyu sen attın, ben atmadım. Ben 2 oldum, sen 1.
Ya bir, iki, bir.
2-1 oldu.
Sen yeniyor musun?
Şöyle masayı silelim. Evet ben öndeyim.
Arkadaşlar hatta biz yeni YouTuber'ız değil mi?
Evet biz daha ilk defa video çekiyoruz. Eğer beğenirseniz biz çok mutlu oluruz.
Evet.
Kendimizi geliştireceğiz bu konuda.
Evet.
Daha güzel videolar gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar sonra da video bittikten sonra
Ben içiyorum.
bizim
İçiyorum.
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 Sonra da futbol videosu çekeriz. Ya ya. Ya ya. Ya tamam. Şişko. Ya ya.
<laughs> Ama bir şey yapmadım ben, hemen güldüm sen. Doğru, ıslattın yine buraları.
3 oldum ben. 3 oldum.
Arkadaşlar hatta siz de yapabilirsiniz.
Evet. <clears throat>
Hatta adlarımızı yapmayı unuttuk bu Sezgi. Ben de
Aa, biz isimlerimizi söylemedik değil mi?
evet.
Ha.
Ben de Ata.
Ben Ata'nın babasıyım.
Evet, ben de en sonunda onu söylemiştim, ben o bilmiyorum. Eğer bana bakarsan yoksa gene.
<laughs> Aa,
Aa, sakın. Sakın.
3-2 oldu.
3-2.
Evet. Ben içiyorum tekrardan yine. Ama seni yeneceğim.
Ben içmek. Ben seni yiyeceğim. Yok. Ay. Sevgi. Yok. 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 Bismillah. Üstüme de koydum. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Bismillah. Bismillah. Ya, hayır dersin.
Aa, ben kazandım, 4 oldum.
O zaman
Ben kazandım, 4 oldum. Heh, hemen hemen hemen. Hemen.
dur bir şey bakın.
Ben kazandım, ben kazandım.
Ben kazandım.
Mızıkçılık yok, ben kazandım.
Dur bir dolapta bir şey var mı bakacağım.
Neyi var mı?
Bir daha açıklamamız lazım.
Evet, bir dahakine.
Lan.
Ata gel, arkadaşlarına bay bay diyelim, videoyu kapatalım. Gel.
Arkadaşlar görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Gel yanıma. Gel yanıma, oradan seni görmeyebilirler.
Evet, görüşürüz.
Arkadaşlar biz bir daha tekrardan video çekeceğiz. Bu bizim ilk videomuzdu. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Okuldan da geri dönerim.
Evet.
Hadi ben kapatıyorum hadi.
Hepinizi seviyoruz.